Dikkatini çek. Aa, kaçırdım. Ah be. Bir geyiği avlayamadık ya. Buraya bak oğlum. Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun? Ya aga nasıl ya? Bu görev bu kadar zor olmamalı. Bir tavşan avla. Aha, önümüzde. Güzel, avladım. Burada tavşan alamıyorum ben. Ya onu da alamıyorum. Lan. Bug'a girdi oyun yine ya galiba. Şu an görevde ölürsem acaba yeniden başlar mı? Öldüreceğim, kendimi öldüreceğim. <laughs> Nereden atsak kendimizi? Hadi bakalım. Atla Arthur. Ulan ölmedik. Şunu alır mıyım? Görür mü ya da daha doğrusu. Çat. Hastır gördüler. Lan Allah! Takım yardım. Lan! Ne oldu reis? Kıpırdama, odaklan. Ne yapıyorsun reis? Allah! Lan! Aa, öldü. Yağmalayalım. Uzayın buradan. Uza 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 uza. Ben yapmadım. Ben yapmadım.
A damn second.
Aa, buldu.
Look at this. Oh, who's got gold? Who's got gold? Woo-hee, I got some gold.
Vallahi altın buldu. Soyabiliyorum.
Look at this.
Soyacağım.
You found me some gold. Why don't you give it right over?
Reis bunu bana vermeye ne dersin ya? Şunu takalım.
Get away from me, you...
Aa! Bunu yapmayacaktın işte koçum. Eyvah, suya geri düştü lan.
Okay.
Bir ona bakalım. Lan sığarsam. Eyvah, sığamadım. <laughs> Sakın beni takip etme.
This is as nice as I'm gonna ask.
Reis.
Hand it over.
Ver şunu gideyim. Duydum. Aha, kaçıyor. Lan adam, seni öldürmek istemezdim ama. Osman Aga taktiğiyle seni şöyle baltalayacağım. Tüh, yazık oldu be. Yemeğin veya suyun yok. Hayırdır? Reis. Umarım bizi kazıklamıyordur.
Oh, you are a sight to see.
Oğlum tam çapulcu tipi var sende.
Raise up them hands and think of heaven.
Nişan al, nişan al. Utanmaza bak. Bu ne?
For nothing.
Seni iş yaramaz, hilebaz, piç kurusu.
I ain't hearing no more of this. I won that game fair and square.
<coughs> Çok yaşa çok. Lan Allah, vurdu adamı. Sanırım bir ve bir atıyorlardı.
Who else wants some?
Başka isteyen var mı?
Who else?
Gel bakayım gel. Meydan oku. Duello yerine git. Lan arkamdan vurma da. Gel bakayım koçum. Böyle bunlar çömezleri vurmaya benzemez. Silah çek. Basılı tut, basılı tut. Vur. Oy. Daha silah çekemeden vurduk.
And there we go.
Bakalım tadı nasılmış diyor.
Oh, yeah.
He zaten bizde varmış.
<laughs> I feel better already.
Reis iyileşmek için kullandı da.
They were right. Come on.
Peşimizde bizim e, kimler geliyor?
That's my horse.
Dur reis dur. Yanlışlıkla aldım lan atını, dur.
Yeah!
Benim at zannettim. Ulan dur. Bizi kovalıyor. Utanmaza bak. Eyvah.
You stay away from my woman, you son of a...
Aa yine bir kavga çıktı. Bizim kavgamız gibi. Ayıralım lan, durun lan, durun lan. Bizi ayırmamışlardı. Bizi ayıralım.
Who the hell are you?
Aa kimsin? Lan beni de dövmeye başladı.
Scattered. Let's get them all rounded up.
Tamam şimdi koyunlar dağılmış. Hepsini bir araya getireceğiz. Ama önüme baksam. Atın bir şeyin var mı? Tüh. Çarptım ama. Hayır hayır hayır.
Look out, we're losing some. Shut your mouth.
Ya, ya John <laughs> niye önümde bekliyorsun ki? Neredeler? Güzel.
Are you getting Strauss or not, Arthur?
Aa dur, alacağım alacağım alacağım. Ama şunlar bir bitse. Durmadan geliyorlar. Aa! Hayır. Vuruldu be. Dur dur dur. Öldürmemem de lazım. Ne yapacağım ben bunu? Vur. Vur. Bayılana kadar. Vur. Vur. Şapkam. Hayır. Hayır ya. Trenden düştüm şapka alacağım diye. Of. Harbiden aslanmış. Oğlum çok güzel hayvan. Öldürmeyelim bunu.
Easy.
Ya öldürme ya. Hayır ya. Oy. Boğazımızdan kes. Öldü. Tek attı. E yine öldüremedik. Şöyle bu ölmüyor sanki ya. Hızlı vur vur vur. Yok abi, tabancayla her türlü vuruyor. Ben anlamadım. Ya abi ölmüyor ki. Ver bakayım. Aa gözükmüyor. Bug olmuş. <laughs> Param hazır mı?
Money? Sure. Did she give anything?
<laughs> Bug'a bak ya.
For me?
Seni görsem iyi olurdu. Sanırım görünmezlik iksiri içmiş. Ya reis göremiyorum ben seni. Bu sıcakta da kısa kollu falan mı giyseydik bilemedim.
Just enough.
Allah! Korktum lan. Şu an götürem... Allah! Yanlışlıkla vurdum. Abi ne oldu? Ne oldu? Burada bir yanlışlık oldu galiba. Tamamdır Johnny. İçeriye giriş yapalım. Herkes de bize bakıyor. Hayırdır? Bak bak gacıyı götürüyor yukarı. <laughs> Bakmayın oğlum öyle dik dik. Herkes ne bu tipler ya? Nerede bu çocuk, nerede? Nereye kaçmış olabilir ki? Aha aha aha. Gerizekalı gel buraya. <laughs> Arthur kalk. Arthur kalk. Şehre rezil olduk ya. Johnny emrederek sor.
I'm gonna need that poster off.
Give it up. That ever worked before? Excuse me.
İn bakayım sen o attan. Afşi ver. Allah! Yanlışlıkla öldürdük. Johnny hadi. De. De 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 de. <laughs> Galiba oyunu bozacağım. Ulan ne bu kütük gibi. Allah Allah. Şuraya etrafından geçelim bari.
There we go.
Allah. Dur lan dur lan dur lan.
Joe.
Al kutuyu. Aga bıçak var. O bıçak değil mi? Arthur! Adam bıçağı aldı. Ulan. Sen istedin oğlum bunu. Çocuk kaçtı. Çocuk kaçtı. Neyse çocuktu zaten. Arthur dur göster kendini falan.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Geldi lan geldi gördüm. Arthur! Allah! Nerede? Allah! Ölüyorsun. Ölme.
Police and just about everything else Saint Denis in
Bankayı soymamız lazım da para bulacak başka bir şey bulursak. Allah! Lan! <laughs> Dutch! Yardım edin lütfen. Ne oldu teyze? Yaşlı birine benziyor da. Sesi. Ne oldu bacağınıza hanımefendi? Ha yaşlı değil. Aha abi öldü şu an. Bu kendi kaşındı. Hemen şöyle dedayımızı açalım. Hayır teslim olma. Hop. Nasıl sıyrıldım ama? İyilik de yaramıyor ya. Durduk yardım edeyim diye. Değdi mi? Bak artık başında yok. Değdi mi? Allah'ım yarabbim ya mala. Bunlar bize ateş etmiyor. Ama başkalarıyla çatışıyorlar. Vur. Allah. Ateş edince ateş etmeye başladılar bunlar da. Ölüyorum lan. Öldüm. <laughs> Vur şunu da. Tamam.
All of them. Good work, gentlemen.
Aşağı nasıl indiniz la siz? Allah! Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aa kaç. Hayır dur. Çekil çekil. Zeytin. Zeytin gel. Zeytin gel. Zeytin gel. Lan Zeytin gel. Adam kaçamıyor da. Ulan Zeytin, ulan Zeytin. Azıcık hızlı gelsen ölüyor mu ya? Hiko baba. Ama ben vurmuyor Arthur buna ya. Ha? Vuracağım ama artık Hiko baba. Hiko baba. Uy. Hiko baba sağlam adammış Hiko baba. Ulan Hiko baba. Vallahi yarım ha adam. Allah. Atımı vurdu. Gel buraya gel. Şerefsiz atımı vurup kaçtı.
Aa!
I don't know. And look.
Tuzakmış. Ee, vur. Bir de tuzak kurmuşlar.
Put your hands up.
Hayır, teslim olma. Teslim olmak yok. Asla E'ye basmam.
Keep your hands up and come here.
Yok yok yok, ben hapislerde çürüyemem aga.
We can't do that.
Aa, geri geri. Hocam.
Your man.
Aa! Teslim olmam gerekiyormuş lan. <laughs> Checkpoint. Checkpoint'ten devam. Hocam burada ortalık karışacak. Şu an naneyi yedik. Ama ben sizi vurmak istememiştim. Kötü olacak şimdi. Dur dur dur. Şöyle bir şey içelim. Sonra kaç. Kaç Arthur. Kaç kaç kaç. Zeytin. Hayır, ona değil. Ortalık karıştı ya durduk yere. Gel Zeytin, gel Zeytin. Ah lan, bu ev, bu ev. Sık şuraya sık.
Let's go. The money's in that carriage.
Tamam, nasıl bir delik açacağız? Ya dinamit. Yerleştir.
Here we go.
Tutuştur. Aa, tutuşturdurmuşum. Aa! Hayır ya. Tutuşturamadım zannettim ben.
You ain't
Daha arkadasın oğlum sen. Arthur hadi.
lost, my sick friend.
Hadi Arthur.
You lost.
Arthur hadi be. Shift'e basıyorum, olmuyor. Ya.
You lost, Black Lung.
Hayır ya. Hayır ya. Ya kafamı vura vura. Hayır ya. Görev. Ah. Görev yüzündenmiş. Gittik zannettim. Hayır ya, çitlerimi de yıktı. Hayır hayır hayır. Oy. Gel buraya. Hayır. Ya John. Tuttum tuttum. Ya hayır, çitleri kırma. Hayır, bana kilitleyecekler. Gel buraya. Hayır. Az aldılar, az aldılar, bayağı az aldılar. Dayanın. Aa! Nasıl tek yedim? Sniper varmış galiba. Canım o anda az olmuş da olabilir.
O ne öyle?
Çek pompalıyı çek. Allah! Hayır! Hayır. İlaç iç. Buradan gitmeyeyim dedim. İyi ki bir. O ne hocam? Aa! Allah! Dur. Silah çek. Hayır hayır hayır.
Ee, ama biz ölürüz buna. Hayır, ölüyorum. Ölüyorum. Yapma. Ya iyi ki bir yardım edeyim dedim ya.
Uncle Jack and Charles will manage fine without you.
Evet evet, onlar kendi çarelerine bakarlar.
Looking after themselves may even be good.
Ya yok, bir şey olmaz. Bir günde yemek yese, yemeseler hiçbir şey olmaz hatta.
Jack and Charles will eat.
Ne yapıyorsun sen ya? Çarptığımız adam sinir oldu herhalde bize. Oğlum ne yapıyorsun? Tırmanılır mı? Oy. Aa! Ya öldük ya. Ben burada indiririm. Ah! Ah! Ama vurulmuyor.